Değerli arkadaşlar, beni üniversite öğrencisi genç bir arkadaş aradı ve dedim ne iş yapıyorsun filan. Hocam dedi boş zamanlarımda da dedi arsa arazi işlerini kovalıyorum dedi. Nasıl yani dedim. Hocam dedi yaptığım iş çok basit dedi. Ben dedi internetten dedi bizim dedi Kütahya'da dedi ben Kütahya Üniversitesi'nde okuyorum dedi. Oradan dedi Kütahya'da bulunan dedi sahibinden.com'a bakıyorum. Oradan satılık tarlalara ve en düşük şey olarak süzüyorum. Onlara bakıyorum dedi. Aynı zamanda dedi çevre illerde de dedi bu tip tarla satanları filan kovalıyorum dedi. Sonra dedi küçük paralar dedi, küçük yatırımcılar dedi. Sonra da dedi onları dedi Instagram'da reklam çıkarak İstanbul'a veya çevre illere veya şekilde pazarlıyorum dedi. Oradan da dedi işte 30 bin, 40 bin, 10 bin, 20 bin neyse küçük küçük komisyonlar alıyorum dedi. Ortada değerli arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece teknolojiyi kullanarak bu arkadaşımız arabası yok, bir şeyi yok, hiçbir şeyi yok. Bu arkadaşımız bile şu anda bir gelir üreten bir şey yapıyor. Buradaki kritik nokta ne? Teknolojiyi kullanarak, çünkü eğitimi düşük insanlar veya köyde yaşayan insanlar doğal olarak bu teknolojiye vakıf değil. Dolayısıyla bu teknolojiyi kullanarak alıcılara ulaşabiliyor. Zaten satılacak ürün ortada. Alıcıyı da buluyorsun. Dolayısıyla da alıcıyla satıcıyı da buluşturduğun zaman hizmet bedelini rahatlıkla alabiliyorsun. Yani bunu gençler biz efendim iş bulamıyoruz, işte biz ne iş yapalım falan filan diye düşünen üniversite gençliğine boş zamanlarınızda kendinizi geliştirin. Bu tip bir şeyde yapılabileceğini söylemek için bu videoyu çektim değerli arkadaşlar. İzlemeye, takip etmeye devam edin. Bu tip içeriklerin, faydalı içeriklerin gelmesi devam edecektir. Dolayısıyla da bu şeylerden de faydalanırsınız. İyi günler.